Şimdi bölgede son durum ne? Çatışmanın detaylarını konuşacağız. Gazeteci Ahmet Şahidov'la. Sayın Şahidov, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Sınırda neler oluyor? Son durum ne şu anda?
Evet, dün ve bugün Ermenistan'la Azerbaycan arasında devlet sınırında gergin anlar yaşandı. Ve Ermenistan'ın ateşkesi ihlal etmesi sonucu ve Azerbaycan arazisinde sınıra yakın bölgelerde mayınlar dikmesine karşılık olarak Azerbaycan ordusu da cevap operasyonlarına başladı. Çok gergin bir gece oldu. Sabaha kadar Azerbaycan kamuoyunu sınırdan, cepheden haberler bekledi. Maalesef şehitlerimiz var, hepimizin başı sağ olsun. Ama Ermenistan tarafı bu kez de iyi bir ders almış oldu. Resmi rakamlara göre kırk dokuz Ermeni askeri öldürüldü. Bu Ermeni tarafının açıkladığı statistikti. Ama Azerbaycan e, Savunma Bakanlığı'nın verdiği bilgilere göre yüz elli iki yüz Ermeni askeri öldürüldü. Aslında otuz bir Ağustos tarihinde Brüksel'de İlham Aliyev ve Nikol Paşinyan arasında gerçekleşen e, buluşmadan sonra ve bu buluşmada iki ülke arasında nihai barış anlaşmasının taslağının hazırlanması için bir ay zaman tanımasından sonra o, olumlu bir, pozitif bir atmosfer oluşmuştu ve nihayet ki iki ülke arasından e, barış anlaşması imzalanacak diye umutluyduk.
Hı hı.
Ama yine Ermenistan bir provokasyona başvurmakla tüm o pozitif atmosferi yerle bir etti. Zaten on Kasım iki bin yirmi tarihinden bu yana her defa ateşkesi ihlal etmekle Ermenistan tarafı belli olmayan, nedenleri bilinmeyen bir amaca doğru ilerliyor. Aslında nedenleri bellidir. Hem Ermenistan içindeki bazı güçler hem dışarıdaki bazı güçler iki ülke arasında nihai barış anlaşmasının imzalanmasını engelliyorlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi savaşından sonra Ermenistan'da bir iç savaş, kaos sürmektedir. İki yıldaki bu durum e, sürmektedir ve hala orada revanşist, intikamcı güçler var ki Ermenistan ordusu bugün olmasa bile Azerbaycan'a karşı yeni bir savaş başlatılması, yeniden Azerbaycan topraklarını işgal etmek çağrısında bulunuyorlar. Bir de e, jeopolitik nedenleri de var bunun.
Hı hı.
Biliyorsunuz iki bin yirmi savaşından sonra Rusya'nın arabuluculuğuyla üçlü bir anlaşma imzaladı ki resmi Moskova'da bu anlaşmanın e, bir tarafıdır. Ve Agit Minsk grubunun diğer eş başkanları A B D ve Fransa bu e, süreçle e, barışmıyorlar. O yüzden Agit Minsk grubunun yeniden bölgeye davet edilmesi, yeniden devreye girmesi için bu türlü provokasyonların olması A B D ve Fransa için çok önemlidir ki, yani hala Karabağ sorununun çözülmediğini göstermek ve arabulucu, vasıtaçı olarak Agit Minsk grubunun faaliyetlerine ihtiyaç duyulduğu görüntüsünü yaratmak için zaman zaman Batı'dan gelen talimatlara uygun olarak Nikol Paşinyan hükümeti bu türlü provokasyonlar yapıyor. Ama Agit Minsk grubu Azerbaycan için artık emekli olan bir kurumdu, bitmişti. Çünkü Azerbaycan ordusu kendi göbeğini kendi kesmiş ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin dört kararnamesini ve diğer uluslararası kartnameleri sahada uygulamıştı. O yüzden bizim hiçbir uluslararası kuruluşlara, teşkilatlara ve onların vasıtaçılığına ihtiyacımız yoktu. Aslında Ermenistan da biraz aklını başına toplasa, iyi bir komşuluk e, ilişkilerine saygı duysa, tek Azerbaycan'la değil, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ile de normalleşme sürecini e, olumlu şekilde sürdürebilse, bölgede barış ve istikrara varılabilir.
Evet.
Ama ne yazık ki e, Ermeni komşularımız her defasında bu türlü provokasyonlara başvuruyor ve yine bunun ağır fesadlarını çekiyorlar. Yani e, iyi bir ders oldu ama biz bu çatışmaların, bu savaşın sonsuza kadar devam etmesini istemiyoruz. Biz nihayet ki bölgede barış olsun istiyoruz. Ermenistan'la barış içinde yaşamayı e, istiyoruz. Ama Ermenistan'ın da e, ileri adım atmasını istiyoruz. Ama Ermenistan'ı buna mecbur etmek için artık Azerbaycan bazı mekanizmalar e, düşünmeye başlamış ki bunlardan biri de e, bir e, bufer zona e, oluşturmak, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü için, sınırlarının dokunulmazlığı için Ermenistan arazisinde bir bufer zona oluşturmak ki gelecekte bu türlü tehditlerden Azerbaycan'ı sigortalamak. Yani bununla bağlı artık bu son çatışmalar da bir ders oldu ve Rusya e, Dışişleri Bakanlığı'nın, resmi Moskova'nın arabuluculuğuyla bugün saat on üç sıfır sıfırdan taraflar arasında yeni bir ateşkes ilan edildi. Şimdilik devlet sınırında e, nispi sakinlikti, e, çatışmalar yoktu ama yine e, ben sanmıyorum ki bu e, uzun e, vadeli bir e, ateşkes olacak.
Hmm.
Çünkü her defa Ermenistan'da, Ermenistan hükümeti içinde, Ermenistan kamuoyunda, özellikle de askeri yönetim içinde e, Azerbaycan'a karşı revanşist, intikamcı güçler var ki onlar zaman zaman bu türlü provokasyonlara yapıyorlar ve bunun da e, cevabını vermek, karşılık vermek Azerbaycan'ın egemen hakkıdır.
Evet.
Azerbaycan'ın askeri mevzilerine saldıran o ateş noktalarını etkisiz hale getirmek, Azerbaycan'ın sivil tesislerini, sivil köyleri e, ateş altında tutan o e, askeri birlikleri etkisiz hale getirmek Azerbaycan'ın egemen hakkıdır ki Azerbaycan ordusu her zaman bu hakkı e, kendine Evet.
Evet. Bu hakkı da kullanıyor. Ancak son duruma bakarsak ateşkes ilan edildi dediniz. Moskova'nın arabuluculuğuyla zaten Rusya'dan açık, açıklama geldi.
Evet, bugün.
Anlaşmazlıklar diplomatik yöntemle çözülmeli dedi. Ama siz bu ateşkesin uzun süreceğini düşünmüyorsunuz. Çünkü geçmiş e, tecrübelerden de Ermenistan'ın bu ateşkesi bozacağı öngörüsü içindesiniz.
Evet, hassas bir ateşkesti. Evet. Evet. Evet.
Buna da hazırlıklı mı Azerbaycan?
Çok Tabii ki bu hassas bir e, ateşkesti. Yani yine bu ateşkesin ihlal edileceği karşı taraftan bekleniyor. Azerbaycan ordusu yine hazırdır. Zaten devlet sınırında Azerbaycan ordusu yüksek hazırlık durumdadır. Olası herhangi bir provokasyona e, iyi bir şekilde, sert bir şekilde karşılık e, veriyoruz ve bundan sonra da vereceğiz. Bu arada ben kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nin de bu konuyla bağlı hassasiyetliğine göre şükranlığımı ifade ediyorum. Bugün sabah saatlerine, çünkü dün geceden başladı çatışmalar, sabah erken saatlerinden Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Milli Savunma Bakanlığı'nın, Dışişleri Bakanlığı'nın ve Türkiye'de yediden yetmiş yediye kadar tüm siyasi camianın, insanların Azerbaycan'a desteğini, Ermenistan'a uyarı karakterli mesajlarını görmekteyiz.
Açıklamalar oldu.
Bu da bizim gücümüze bir güç katıyor. Aslında Azerbaycan-Ermenistan ilişkileri aynı zamanda Ermenistan-Türkiye normalleşme sürecini de etkiliyor. O yüzden Ermenistan'ın
Etkiliyor, evet. Zaten normalleşme süreci Azerbaycan'ın da e, Türkiye işbirliği ile birlikte yürüyor baktığımızda.
evet,
Dolayısıyla bu çatışmaların da yansımaları olacak gibi görünüyor, değil mi?
evet aynı tabii ki her iki süreci Azerbaycan ve Türkiye aynı şekilde paralel şekilde istişare halinde yürütüyor. Yani Azerbaycan'a taraf atılan herhangi bir kurşun hem Azerbaycan'la olan ilişkilerini hem de Ermenistan'ın Türkiye ile olan ilişkilerini olumsuz etkiliyor. O yüzden Ermenilerin, Ermenistan yönetiminin daha iyi e, düşünmeleri lazım ve geleceğe doğru barış ve istikrar içinde e, hepimizin birlikte yaşaması için e, komşularına, onların toprak bütünlüğüne, sınırlarının dokunulmazlığına ve e, egemenliğine saygı e, duyması lazım ki komşuları da bizler de onun toprak bütünlüğüne saygı duyar.
Bu provokasyonların arkasında A B D var dediniz. Ancak A B D'den de açıklama geldi.
Evet.
Blinken çatışmalara ilişkin konuştu. Çatışmalardan endişeliyiz dedi. Tansiyon düşürülmeli dedi. E, Samimi değil mi bu açıklamalar? Ne var altında?
Tabii samimi, tabii ki samimi değil. Biz onların e, gerçek e, siyasetini, gerçek politikasını kırk dört günün ikinci Karabağ Savaşı'nda gördük. E, taraflar arasında vasıtaçı e, olmalı olan A B D ve Fransa'nın açık şekilde işgalci Ermenistan'ın yanında durduğunu ve kırk dört günlük İkinci Karabağ Savaşı'nda kendi topraklarında askeri operasyonlar yapan ve kendi topraklarının azadlığı için savaşan Azerbaycan ordusuna durun, hatta sözde işgalı durdurun mesajları veren o A B D ve Fransa'ydı ki biz onların gerçek yüzünü kırk dört gün ikinci Karabağ Savaşı sırasında gördük. Yani işgala maruz kalmış ülke ile işgalci bir ülke arasında eşit muamele yapmak, aynı mesafe tutmak aslında bu çifte standarttı ki o yüzden A B D'nin, Fransa ve diğer Avrupa liderlerinin taraflara ateşkesi durdurun çağrısında bulunması bizi o kadar da ilgilendirmiyor. Biz kendi evimizi, sınırlarımızı, kendi topraklarımızı, kendi askerlerimizi ve vatandaşlarımızı, insanlarımızı savunuyoruz. Onları koruyoruz. Bize karşı atılan her bir kurşuna da cevap vermek bizim egemen hakkımızdır.
Çok teşekkürler Sayın Şahidov. Bölgeden son durumu aktardınız.
Ben teşekkür,
Hem de e, çatışmaların, provokasyonun arka planını anlattınız. Değerlendirmeleriniz için, katkınız için teşekkürler. Ve e, kayıplarınız için de başsağlığı diliyoruz.
teşekkür ederim. İyi
Bu e, çatışma için de geçmiş olsun diliyoruz.
Hepinizin başı sağ olsun.
Dileriz hemen barış gelir ve bu ateşkesin e, bozulmamasını, ihlal edilmemesini diliyoruz. Dileriz uzun ömürlü bir ateşkes olur.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sevgili seyirciler, Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki çatışmayı, Ermenistan'ın provokasyonunu konuştuk gazeteci Ahmet Şahidov'la. Şimdi sıradaki haberimizle devam edelim. Dış politika.